Evet kıymetli takipçilerim, bugün Genç Kafe'deyiz efendim. Osmangazi Belediyesi'nin açmış olduğu Genç Kafe'deyiz. Gördüğünüz gibi kahvemizi aldık, kitabımızı aldık. Hem kitap okuyacağız hem kahve içeceğiz. Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Böyle bir hizmeti Osman Gazilere, Bursalılara sunduğu için Erkan Başkan'a da ayrıca teşekkür ederiz efendim. Bugün tabii ki önemli bir gün. Hasan Ali Yücel Gezici Kütüphanelerde yola çıktı efendim. Osman Gazi'den yola çıktı. Bütün Osman Gaziler artık kitap okuyacaklar. Bütün Osman Gazili çocuklar Hasan Ali Yücel Kütüphanesi'nden kitaplarını alacaklar ve okuyacaklar efendim.
Öncelikle okumanın ve okutmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha göstermek için bu gezici kütüphanemizi hayata geçirdik. Başlangıç noktasında Hasan Ali Yücel Kütüphanesi'nin önünden yaptık. Tabii bunların hepsinin bir anlamı var. İnşallah birkaç hafta sonra da ikinci kütüphanemiz olan İsmail Hakkı Tonguç Kütüphanesi'ni, bağış kütüphanesini, yani bağış yapacak yurttaşlarımızın elindeki kitapları, biriktirdiği koleksiyonları vatandaşla buluşturacak ve o kapalı hazineleri herkesin kullanımına açacak İsmail Hakkı Tonguç Bağış Kütüphanesi'nde birkaç hafta içerisinde hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bunlar neden önemli? Alman felsefeci, filozof Frederick Bullock der ki, bir kitap okuyan her şeyi bildiğini zanneder. İki kitap okuyan şüphelenir. Üç kitap okuyan aslında hiçbir şey bilmediğini anlar. Biz de bu konuda okuyan ve okutan bir belediye olarak gençlerimizin özellikle şu dünyanın geldiği ortamda eğitimin, okumanın, muasır medeniyetler seviyesine çıkmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha yaşıyoruz. Çünkü hemen sınır komşularımız, güneyimiz kan gövdeyi götürüyor. Cehaletin hüküm sürdüğü yerlerde savaş, kan, gözyaşı hakim oluyor. O yüzden Büyük Önder Atatürk'ün de dediği gibi benim manevi mirasım bilim ve akıldır düsturundan yola çıkarak okumayı ve okutmayı birinci plana alıyoruz. İnşallah Gezici Kütüphanemizde gittiği yerlerde, köylerde bir tane dahi çocuğu okuyarak, okuma alışkanlığıyla tanıştırarak aynı Nobel ödülü alan bizim bilim adamlarımız gibi Mardin'in bir köyünden çıkıp Amerika'da bugün en saygın yerlerde olanlar gibi bir kişiyi dahi kazandırsak bizim de en büyük şeref madalyamız bu olur diyorum. Emeğe geçen, katkısı olan bütün çalışma arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Değerli misafirlere de katıldıkları için saygı ve sevgilerimi sunuyorum.